Burada en önemli husus şudur. Hasta sizden ne bekliyor? Hasta tedavi bekliyor, iyileşmek istiyor. Bu nedenden dolayı bir keresinde laparoskopik cerrahi ameliyatında başarılı olmak istiyorsanız laparoskopiyi bilmeniz lazım. Herkes laparoskopik cerrahi ameliyatına soyunmamalıdır, yapmaya kalkmamalıdır. Ama bence laparoskopik cerrahi 20. ve 21. yüzyılın cerrahisidir. Bu nedenden dolayı da her cerrah laparoskopiyi öğrenmelidir. Ama bunu öğrenirken gerekli zamanı harcamalı, gerekli eğitimi almalı ve bunun üzerinden de hastayı tedavi etmeye çalışmalıdır. Burada günümüzde halihazırda laparoskopik cerrahi ne kadar üstünlük arz ederse arz etsin, bir cerrahın illaki laparoskopiyi bilmesi konusunda bir zorunluluk yoktur. Ama bilmesi ve bunu hastaya uygulaması hasta açısından pozitif bir kazançtır ve bu bir avantajdır. Burada da üzerinde durmak gereken şey, demin de söylediğim gibi hasta sizden tedavi bekliyor. İyi bir eğitim, iyi bir experience yani tecrübe bu ameliyatların olmazsa olmazlarıdır. Çünkü aksi takdirde komplikasyon riski yüksektir. Hastalara zarar verme olanağı yüksektir. Evet, 21. yüzyılın cerrahisidir. Evet, birçok kolaylığı vardır. Ama bu iyi bilenlerin, bu konuda yeteri kadar tecrübesi ve eğitim olanların elindedir. Kanımca çok yaygınlaşmalıdır. Tüm cerrahlar, kadın doğumcular bunu kullanmalıdır. Ama söylediğim gibi eğitimini aldığı sürece, tecrübeyi kazandığı sürece tecrübeli ve iyi eğitimli bir hekim elinde laparoskopik cerrahi her zaman için başarılıdır, riski minimaldir ve hastaya her zaman için yarar sağlayacaktır.